İmanın göstergesi saymıştır. Nitekim camiler Allah'ın evi, Kabe'nin şubesi, şehirlerimizin kalbi, medeniyetimizin temeli, huzur ve barışın teminatı olan mukaddes yerlerdir. Birlikte omuz omuza huzura durduğumuz, kardeşliğimizi pekiştirdiğimiz, doğru ve sahih bilgilerle hayatımızı güzelleştirdiğimiz ilim, hikmet ve irfan yuvalarıdır. Aziz Müslümanlar, cami ve namaz haz, hız, tüketim ve yalnızlığın kıskacındaki günümüz insanına nefes alma, sükunet bulma ve yeniden huzura erme fırsatı verir. Toplumsal barışa katkı sağlar, çocuklarımıza ve gençlerimize kimlik ve kişilik kazandırır, sorumluluk bilinci aşılar, onları zararlı alışkanlıklardan ve yıkıcı akımlardan korur, ailelerine, topluma ve insanlığa faydalı hale getirir.